Ben Ceren Ergin, ticari gayrimenkul uzmanıyım.
Ben Semin Ayral, ticari gayrimenkul danışmanı ve yeşil sertifika uzmanıyım. Sizlere geçen hafta sektörümüzdeki en önemli yaşanan gelişmeyi bilgilendirerek yorumlayacağız. Nedir o Ceren'cim?
Taşınmaz ticaretinde yapılan e, değişiklikler ve bunun mesleğimize etkileri, gerekçesiz fahiş fiyat artışlarının yasaklanması ve emlak ilanlarının yeniden düzenlenmesi ve tabii ki tüm bu kararların yaşantımıza ve yatırım kararlarına etkisini konuşacağız.
Evet, çok hızlıca e, resmi gazetede yayınlanan yönetmelik değişikliğindeki o ifade, iki ifade var.
Tabii o önemli.
Bunu hemen başlık olarak söylüyorum.
Tabii.
E, yönetmeliğin ikinci maddesinin birinci fıkrasında yer alan, bak burası çok önemli, ilke, kural ve yükümlülükleri yerine ilke ve kuralları internet ortamındaki taşınmaz ilanlarına ilişkin yükümlülükleri olarak değiştirildi.
A!
İnternet ortamı dahil edilmiş oldu.
Hımm, önemli.
İnternet ortamında verilen taşınmaz ilanlarında genel ekonomik verilerle uyumlu olmayan ve haklı bir sebebe dayanmayan fiyat artışı yapılamaz ve işlem işletmelerce bu ilan e, ilanlara işletmeler de bu ilanlara aracılık edilemez.
Hı hı. Evet.
Kocaman bir başlık sana.
Bir, evet, kocaman başlık, bir de bu ekonomik veriler hep kendi aramızda konuştuğumuz tamamen belirsiz.
Dur, dur, dur. Acele etme.
Tamam.
Heyecanlandı yine. Oraya gelmeden önce aslında hemen akabinde de bir basın açıklaması yapıldı.
Peki.
Basın açıklamasında tabii daha e, detaylı bilgi verildi ama e, acaba oraya evet başlayalım.
Evet.
Sonra serbest piyasayla da ilgili biraz konuşalım istiyorum.
Tamam. Olur.
Çünkü bu çerçevede ilan platformlarında yer alan taşınmaz ilanları yakından takip edilmekte diyor bakanlık.
Kesinlikle.
Piyasa dengesini bozacak şekilde manipülatif fiyat artışı yaptığı tespit edilen emlak işletmelerine gerekli idari yaptırımlar uygulanmaktadır.
Hı hı.
Bunu nerede gördük? yirmi üç Nisan'da yaşadığımız depremden sonra ilanların artış fiyatlarının artmasındaki cezaları hani biz almadık ama alan arkadaşlarımızdan duyduk.
Tabii. Trendinde gördük. Kesinlikle. Hı hı. Alan arkadaşlarımız da oldu. Evet.
Tabii bu fiyat artışlarını en önemli tetikleyen bir de biliyorsun döviz kurlarındaki oynamalar.
Tabii ki.
Ee, şimdi buradaki basın açıklamasındaki analizi böyle satır aralarında yapacağız ama ya biz yıllardır serbest piyasa ekonomisinde pazarlamıyor muyuz mülkleri?
Kesinlikle arz ve talep her zaman, eee, birbirleriyle örtüşüyor.
Nedir? Nedir serbest piyasa?
Pazarda yerini buluyor karşılıklı olarak. E, şimdi bu regülasyon ne kadar gerçekçi, ekonomik veriyi nereden alacağız?
Ve
Ekonomik veri derken hani hissettiğimiz, açıklanan enflasyonla şu an özellikle son iki yıldır hissettiğimiz enflasyon arasında çok ciddi farklılıklar var.
bir dakika şu şeyi de okuyayım mı? Bak bir daha açarak öz, özür dilerim seni kestim ama yönetmelik değişikliğiyle internet ortamında verilen taşınmaz ilanlarında taşınmaz sahiplerinin Genel ekonomik verilerle uyumlu olmayan, sen bu cümleyi aslında şu an vurgu yaptın ve haklı bir gerekçeye dayanmayan fiyat artışı yapmaları yasaklanmış.
Tabii. Evet. Tabii tabii, kesinlikle. Doğru. Şimdi biz bunu nasıl tespit edeceğiz?
Buyur.
Mesela şimdi yatırılan bir ana para bile bu yüksek enflasyonist ortamda altı ay içerisinde yüzde yirmi getirisi var. E, dolayısıyla pazarda ürünler çok hızlı satılmıyor. E, gerçek verilerle yola çıktığımızda dahi başlangıç noktasıyla altı ay sonrası arasında yüzde yirmi gibi bir artışı görebiliyoruz.
Var ama bir dakika, sen şimdi burada şeye mi vurgu yapmak istiyorsun?
Çok
Yani ben pazarlıyorum, satışa ya da kiralama sonuçlanmadı, altı ay geçti, enflasyonist bir ülkedeyiz, fiyatlar değişti, benim fiyatım geride kaldı.
doğru. E, arttırdığım zaman da aslında ne oranda bir fahişten, e, oransal anlamda ceza alacağız, o da çok net değil.
Ceza mı alacağım?
Bir belirsizlik var. Çok gri bir alan var yani.
Kaynak da, kaynak da belli değil. Hangi kaynaklara göre fiyat belirleyeceğiz?
Evet, yani şimdi burada mesela diyorum ya, ENAG açıklarken anketi başka açıklıyor. İstanbul'un kendi içinde çok ciddi bir enflasyonu var.
TÜİK.
TÜİK verileri var. E, ve bütün bunları değerlendirdiğimizde o çok ciddi ortaya bırakılmış gri bir alan var aslında. E, mülk sahipleri bağımsız olarak bu yönetmelikteki en önemli değişikliklerden birisi de şimdiye kadar hep emlak işletmeleri ve danışmanları da bu kapsamda cezalar aldı, biraz önce ifade ettik. E, bu sefer mülk sahiplerinin de idari yaptırımlardan e, direkt kapsam, o, o da çok kıymetli bir.
Ha bir dakika, oraya gelmedim, gelmedim çünkü şey, e, evet son cümlede de orada e, emlak işletmelerinin bu tür ilanlara aracılık edemeyecekleri açıkça düzenlenmiştir.
Evet. Doğru.
Yani biz kabul etmeyecek miyiz?
Yani evet.
Almayacağız, pazarlamıyoruz mu diyeceğiz? Bunu mu demek istiyorlar? Yapılan bu düzenlemeyle artık sadece emlak işletmeleri değil, bu tür ilanlara konu olan taşınmazların malikleri de idari yaptırımlarla karşı karşıya kalacaklardır.
Doğru. Çok doğru. Yeni yönetmelikte doğru, evet.
Yani gerçekten üç, dört, beş tane kocaman soru var. Şu an basın açıklaması ve yönetmelikteki yapılan revizyon aslında bunu cevaplıyor mu?
Hayır.
Cevaplamıyor.
Evet.
Ee, ama tabii eminim e, diğer çıkan bütün yönetmeliklerde olduğu gibi bir herhalde revizyon gelecek. O revizyonla birlikte bizim bu soru işaretlerimiz cevaplanacaktır.
Kesinlikle.
Burada tabii biz şu an e, tarafsız eleştirmek anlamında değil, çok sıcak bir konu, iki günlük bir konu.
Doğru.
Hani burada şu an bizim uzmanlar ya da profesyonel olarak e, oluşan soruları ortaya dökmek, belki bir farkındalık yaratmak, bunu dinleyen, dinleyen ya da e, otoritelerde bunların üzerinden belki kolaylıkla e, cevap arayışına geçebilirler.
Doğru.
E, burada tabii en önemli e, durumlardan biri de bir de tabii yani kaynaklar belli olduktan sonra danışman olarak senin benim konumum ne olacak?
Yani evet, fiyatlandırmada en azından e, bizler bayağı etkiliydik.
Fiyatlandırmada?
Piyasayı yakından takip ediyorduk. Şimdi piyasayı yakından hangi parametreyle hangi fiyatları baz alacakları ve hangi fiyatın o fiyatın üzerine kalıp fahiş olarak adlandırılacağı şu anda pek net değil. Biz yine doğru olanı yapacağız Semin'cim. Biz yine fiyatlarımızı gerçekten e, tamamen e, piyasadaki örtüşen rakamlarla güncel olarak takip ederek kendi fiyatımızı ortaya koyacağız.
Tabii tabii.
E, tabii ki mevcut emsalleri de dikkate alacağız kuşkusuz.
Kesinlikle.
E, ama e, piyasayı bu kadar regüle etmek belki şu anlamda düşünebiliriz. Hani temel ihtiyaç maddelerinde olabiliyor. İşte ekmekte belli bir oransal anlamda belli bir fiyatlandırma var ama mesela bankacılık piyasasına baktığımızda da bazı banka yüzde otuz sekiz faiz verirken bazı banka yüzde elli veriyor. Burada tüketici kendisi o karar veriyor zaten. Hakeza aynı alan içerisinde ortalama belli bir fiyattan, örneğin beş milyondan satılan dairelerde bir tane daire yedi milyonsa ve emsalleriyle aynıysa zaten tüketici gidip de yedi milyonluk eve bir yönelim göstermiyor. Biz bunu görüyoruz, yaşıyoruz sahada.
Aynen, aynen. E şöyle toparlayabilir miyiz Ceren'cim? Yani sonuçta bizim zaten asli görevimiz doğru fiyatla doğru mülkü pazarlamak.
Doğru. Altın kuralımız.
Burada e, altın kuralımız, fakat e, arzın özellikle talep karşısında yetersiz olduğu bir dönemden geçiyoruz.
Doğru. Doğru.
E, pazara çıkan ürünlerin arzın olmaması sebebiyle gerek danışmanlık bölümünde gerek mal sahipleri, mülk sahipleri anlamında e, yanılmalar olabiliyor.
Hı hı.
Belki bu yönetmelik o yanılmalara engel koyup biraz daha düşünerek, biraz daha araştırarak, biraz daha belki günceli takip ederek fiyatlandırmada da bize belki bir yol haritası sunuyor olabilir.
Doğru. Doğru. Yol, tabii. Kesinlikle.
E, o yüzden dediğin gibi doğrunun e, arkasında durup e, sonuçta uzmanlığımızı da devreye sokarak e, işlerimizin takipçisi olacağız.
Kesin.
Önümüzdeki günlerde yönetmelikle ilgili yapılan revizyonları da ayrıca zaten yapılacaktır diye söylüyorum, duyuracağız.
Tabii ki uygularken, yoldayken hep bir değişiklikler oluyor malum.
Evet. Evet. Bu hafta önemli bir açıklama daha oldu e, Ceren.
Evet. Evet.
E, E-sicilli e, olur, olur, olur.
E-sicille ilgili. İstersen biraz değin. Ee,
Geçen hafta e, Tapu e, ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün yüz yetmiş sekizinci yılı kutlamaları vardı. Bu kutlamalarda e, yapılan açıklamalara istinaden e, artık e, iki bin yirmi beşin sonuna kadar e, tapu işlemlerinin yüzde seksen dijitale taşınmasıyla ilgiliydi. Böyle bir hedef var, böyle bir hedef varmış.
tabii. Ki biz İstanbul'da uzun zamandır, iki bin on dokuzdan beri, ha tabii tabii, e, web tapuyu kullanıyorduk aktif, kesin.
Covid'den beri, iki bin on dokuzdan beri biz web tapuyu kullanıyoruz. Evet, evet.
Evet.
Geçen ay yaptığım benim bir işlemde Anadolu Tapu Müdürlüğü'ydü. Orada web tapuya geçilmemenin ne olduğunu ben birebir yaşamış oldum ve hissettim.
Hissettin.
Web tapu çok büyük kolaylık. Fakat burada önemli bir detay da şu. Tapu kütüklerinin artık, e, fiziksel olarak tutulmaması. Yani onun da dijitale
Bu çok garip geliyor kulağa gerçekten.
taşınmaması. Yani burada tabii çok çok büyük bir soru işareti var.
Evet.
Geçenlerde ya geçenlerde İspanya'da elektrikler kesildi.
Veriler anlamında, evet.
Neler oldu yirmi dört saatte?
Tabii insanlar tabii.
Yani genel müdürlük herhalde bir açıklama yapacaktır. Yani nasıl bir güvence altında olacak?
Evet. O çok önemli.
Yani herhangi bir kayıpta tapum yok demek, e, dijitalde silinmiş demek çok acı olur.
Silinmiş demek çok acı olabilir.
Ya da bulunamaması acı olur.
Evet, kesinlikle.
Ama buradaki tabii açıklanan hedeflerde çok güzel e, noktalar var. Bir kere tabii hız kazanması, e, memurların yükünün azaltılarak verimliliğin arttırılması.
Evet.
Bir de tabii baktığınızda zamanı doğru kullanırsanız hani karbon ayak izine kadar artıları var.
Tabii. Çevreye karşı duyarlı da bir durum bu.
E, e, tabii tabii. Aynen.
Hani arşivlerin vesaire bütün tamamen dijital düzenleniyor olması.
E, metrekareler küçülecek.
Tabii tabii.
Fiziksel metrekare küçülünce ona göre aydınlatma, soğutma e, tasarrufu olacak.
Tabii.
Bir sürü yan etkileri, olumlu yan etkileri mutlaka olacaktır.
Tabii.
E, güven anlamında da açıklamaları aslında bekliyoruz <laughs> Genel Müdürlük'ten.
Evet.
E, toparlayacak olursak biz sadece işlem yapmıyoruz. Yatırımlarınızın değerini arttırmak adına sürdürülebilir stratejiler geliştiriyoruz.
Kesinlikle. Ofis, arsa, fabrika ya da ticari bina fark etmeksizin doğru yönetilen süreçler her zaman fark yaratır.
Bize ulaşın. Ben Semin Ayral.
Ben Ceren Ergin, sizin için düşünüyor, araştırıyor ve
Sürdürülebilir çözümler sunuyoruz.